Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, ben Mafya Yağız. Bugün eski düşmanım Mahir'den o intikamları almanın günüdür. Buraya kendime özel bir köy yaptırdım. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen göstereceğim ama ondan önce videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, e, yakında şehre özel ekibimle beraber gideceğiz ve köylüleri yakalayıp kaçıracağız buraya. Bütün köylüleri buraya kaçıracağız. Evet, şu an elimizde birkaç tane köylü var. E, zombi var bu arada orada da. Neyse. Şöyle göstereyim sizlere elimizdeki köylüleri de. Allah, zombi geliyor. Neyse, öldürürüm ben onu. Şu an yaklaşık e, yedi sekiz köylüyü burada yakaladık arkadaşlar. Kalanları da artık ilerleyen zamanlarda yakalayacağız. Şu şekilde şurada zombiyi de öldüreyim özel kılıcımla. Allah! Ne güçlüsün sen be. Ha, öldü. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir... Aa, Korsan Kaptan Nemo'lar da gelmiş. Tamam. Nemo'lar buyurun, Nemo Bey, Nemo Bey. Hemen kırayım şöyle bir dakika. Çok pardon, sizi beklettim biraz.
Tamam askerler, hadi şehre gidiyoruz hadi.
Tamamdır patron. Oo, güzel bir ekibim var, kalabalıkmış, sevdim. Haydi hepiniz şehre, hepiniz, hadi hadi hadi. Şşt, nereye gidiyorsun sen oğlum? Oğlum. Nereye gidiyorsun sen? Yürü git işine.
Abi çok susadım, beklemekten su içiyorum.
Tamam tamam. Hadi Nemo. Ee, ekibin kaç kişi?
yüz yirmi kişi. Kalanlar da gelecek.
Tamam. Ee, köye ne zaman baskına gideceğiz?
Çok yakında. Yarın akşam gideceğiz.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yakında gözcüleri de duvarlara dizeceğim. Gözcü koyacağım duvarlara. Lazım çünkü. Çok güzel olacak arkadaşlar. Çok iyi olacak. Evet. Ee, hadi herkes gelsin. Tamam, son kişi de geldi. Şimdi kapıyı kapatabilirim. Kimse gelmesin şehre. Kapattım kapıyı. Evet. Şöyle boşluk var. Tamam. Siz köyü korumaya başlayın beyler. Tamam mı?
Tamam tamam. Askerler herkes dağılsın.
Ha işte patronunuzu dinleyin, tamam mı? Neyse, ben de şuraya şehir işlerini halletmeye devam edeyim bari.
Evet dostlarım. Oguz moguz.
Geldik geldik. Tam yirmi bilim adamıyla beraber geldim. Sizin bütün işlerinize size yardımcı olmaya geldik.
Oo maşallah maşallah. Dur bir bakayım, hoş geldiniz. Şuradan bir bakayım ben kenardan hemen bir dakika. Oo maşallah. Vay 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 vay. Vay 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 Poyraz Bot. Nasılsın?
Merhaba, benim adım Poyraz Bot.
Anladım anladım, sen de iyisin. Oo. Vallahi
Sakın ama sakın Mahirlere ihanetimizi duymasın Mahirler.
Ya o iş bende işte, kimse duymaz merak etme. Hele o kokuşmuş Cemil'e ihanetimi duyarsa kokuşmuş Cemil çok sinirlenir. Ya boş ver sen onu. Neyse hadi siz gelin, ben de içeri gidiyorum. Evet bu arada arkadaşlar herkes yerleşti. Birkaç korsan daha geldi. Birkaç dediğimde bir yaklaşık elli tane daha korsan geldi. Ee, çatılara çık, çık gönderdim bazılarına. Hatta bir dakika. Nemo'yu bulabilirsem belki Nemo'yu da gösteririm size de. Nemo şu an herhalde ara sokakların birinde görev yapıyor. Şöyle göstereyim zaten. Düz hesap çok güzel oldu. Yakında buralara hep korsanlar yerleşecek. Burası korsanların yaşadığı şehir olacak arkadaşlar. Evet. Ee, ve köylülere baskına gideceğiz. Onların şehrine vallahi üstlerine yıkacağız ha. Hatta bir dakika size bir şey göstereyim ben o sırada. Şuradan hop atladım. Evet arkadaşlar. Şuradan biraz gittikten sonra bakınız bir şey göstereceğim. Şehrimizin konumunu göstereceğim. Evet. Şöyle bir gitsek. Of, karnım da çok acıktı be. Vallahi billahi. Şöyle gidelim. Allah. İşte şimdi sıkıntı. Yağmur yağıyor. Yaratık çıkabilir. Ama bizi bozmaz be kardeş. Şöyle gideyim arkadaşlar.
Allah arkadaşlar hemen gidelim. Şöyle yaratıklar gelmeden hemen gitmemiz lazım. Şu kenarlardan gidelim. Bakınız tam geldik. Neredeyse geldik sayılır. Arkadaşlar yağmurlu olmasa. Oo, şimşek çaktı arkadaşlar, olamaz. Nereye çarptı o be? Buralara bir yere çarptı, neyse. Bakın şurada ileride bir dakika. Arkadaşlar şöyle göstereyim bizim şehrin uzaktan görünüşünü. Buralarda bir yerde de bizim eski şehir var da biraz uzak mesafe. Bu tarafta bizim eski şehirde. Şimdi buraya buradan askerlerimi yollayacağım. Şu arkadan şöyle dolanıp buraya kadar gidecekler ve bütün köylüler ve o Mahir denen pislik yakalanacak. Köyde kim varsa gelecek. Askerlerime emrim budur. İnşallah emrimi yerine getirirler. Evet. Bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.